Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür çok iyiyiz. Ailemle birlikte tatile geldik. Şu an Yalova'dayız. Geziyoruz Çınarcık, Yalova. Bugün de Atatürk Köşkü'ne geldik. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Böyle gezerken hoşuma giden yerleri sizinle paylaşacağım canlarım benim. Atatürk'ün köşkünü gezdik ama içinde video çekmek yasak yani. O yüzden biz de böyle etrafını, bahçesini çekip size göstermek istedik canlarım. İçini gezdik ama içini video çekmek yasak olduğu için biz de dışarıdan böyle çektik canlarım. Size göstermek istedik gezdiğimiz yerleri. Atamızın ayak bastığı yerler yani. Evet. Bu şekilde kısa bir video olsun dedim. Size göstermek istedik. Kızlarımla birlikte geziyoruz. Gezdiğimiz yerlere, hoşumuza giden yerleri sizinle paylaşacağız canlarım. Evet, bu şekilde. Evet canlarım, burası da atamızın yaverinin yeri. Çok güzel ya. Çok duygulandım. Çok güzel bir yer.
Geçmek yasaktır yazıyor oraya. Geçemiyoruz çünkü. Uzaktan çekiyoruz biz de. Evet canlarım, burası da restoran böyle. Evet arkadaşlar, köşkün içi gerçekten çok güzel. Atamızın kahvaltı yaptığı yer, yatak odası, salonu, banyosu. Gerçekten çok güzel ya. Çok duygulandım, etkilendim yani. Canlarım, köşkün içinde size çekmek isterdim ama yasak olduğu için çekemedim. Ama görmek lazım buraları gerçekten. Çok güzel. Ağaçların tarihleri bile üstünde yazılı ya. O kadar büyükler çam ağaçları. Üstünde hepsinin tarihi var yani. Evet canlarım, görüyorsunuz böyle. Evet canlarım, görüyorsunuz ağaçların yaşı üstünde yazılıyor. Evet, biz böyle biraz gezelim. Gezmeye devam edelim. Çünkü kalabalık canlarım. Çok da şey yapamıyorum, böyle videoyu çekemiyorum. Evet canlarım, kızlarımla birlikte böyle geziyoruz. Kısa da olsa sizinle Atatürk'ümüzün köşkünü paylaşmak istedim. Burası Yalova. Neredeyim, nerelerde geziyorum sizinle paylaşmak istedim. Kısa da olsa sizi bilgilendirmek istedim. Evet canlar, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.